Peki hocam, bu ameliyatın en önemli riskleri nelerdir?
E şimdi beklentinize göre bu riskler de değişebiliyor. Yani eskiden çok fazla riskliydi. İlizarov denilen bir metottan bahsetmiştim.
Hı hı.
Bu şahsın ismiyle geçiyor. Yani İlizarov denilen bir Rus e, doktor buldu bunu. Onun kendi hastanesi de var. Oradan gelen arkadaşlar zaten bize otuz yıl önce ilk Türkiye'ye getirdi ve bize öğretti bunları. Bize çok fazla uyguladık. Yani çünkü çok fazla aşılama yetersizliğinden kaynaklı çocuk felci hastası vardı. Kısalık çok fazlaydı. Aslında eğitim hayatımız boyunca veyahut da ondan sonraki hayatımız boyunca biz bunlarla çok uğraştık. Türkiye bu noktadan çok iddialı. Şimdi bu, o yüzden e, bu İlizarov dediğimiz şey de korkunç bir şey. Yani bir sürü şeyleri olan, çivileri olan bir durum. Ama e, yani kısalığın ne olduğunu bildiğimiz durumda yani çok fazla sıkıntı çıkarttığı için bu estetik gayeleri ikinci dereceye atıyorduk. Ama şimdiki tekniklerde yani içeriye çivi koyuyoruz, dışarıdan sadece bir iki tane çiviyle bu işi yapabiliyoruz. Bu estetik gayeye çok bir problem çıkartmıyor. Yani insanlar bir iki tane deliği tolere edebiliyor. O yüzden bu şeyde estetik problem bir şey. Eskiden çok fazla enfeksiyon, çivi başında kırılmalar, çok fazla işte damar sinir problemleri, ağrı problemi var, vardı ama şimdiki tekniklerde çok fazla şey.
Hı
Yani teknoloji çok ilerledi o açıdan. İlk ben eski bir doktorum, otuz yıllık hekimim yani. İlk şeyleri de gördüm. Ortopediye ilk girişini de biliyorum ben. Dünyaya ve Türkiye'ye girişini.
hı.
Şimdiki şeyde çok rahatladık yani. Çok güzel sonuçlar var zaten.